Değerli Gurme Spor izleyicileri, ben Umur. Hepiniz Gurme Analiz'e hoş geldiniz. Bugün Aston Villa Paris maçını konuşacağız. Ben hemen maçtan sonra çekiyorum, sıcağı sıcağına çekiyorum. Hala heyecanlıyım. Neredeyse epik bir gönül dönüş oluyordu. Ama yine de çok keyifli bir maçtı. Dakika 70'te Asensio golü atsaydı eğer, Apo Apo ağaca sormuşlar. Hikayesi tekrarlanabilirdi ama maalesef ki futbolun cilvesi bu. Atamadı. Üzüldük yani. Daha farklı şeyler olabilirdi. Maç uzasaydı, Aston Villa kazansaydı çok daha farklı şeyler konuşabilirdik. Ama olmadı. Yine de tebrik ederim Aston Villa'yı. Ya futbolu, Avrupa futbolunu, Şampiyonlar Ligi'ni neden bu kadar çok sevdiğimizi iliklerimize kadar tekrardan hissettiğimiz bir maç oldu diyebiliriz. Şimdi ilk 11'lerle başlayalım isterseniz. Geçen maça göre Aston Villa'nın anlayışı da hücum hattı da çok farklıydı. Şöyle, Kamara yine oynuyor. Yanında Onana var bu sefer. Onana geçen maç yoktu. Önlerinde Tielemans çizgiye yakın ama yine merkez oyuncu sayılabilecek şekilde Rogers'la oynadı. McGinn oynadı. İleride de yine Rashford vardı. Paris'te ise geçen maçın çok iyi oyuncusu Desire Doué'yi kesmişti Enrique. Barcola'yı oynattı. Onun dışında da Marquinhos bu maçta geri döndü tekrardan kaptanlığa, stoper pozisyonuna. Aston Villa çok yoğun bir baskıyla başladı. Önde birebir bastı. Zaten bu 5 oyuncunun oynama sebebi o. Bu 5 oyuncu az evvel saydığım ilerideki 6 oyuncudan Rashford'ı çıkardığınızda kalanlar. Bu oyuncular zaten 5'i de merkez oynamaya alışık oyuncular. Çizgi oyuncuları değil. Birazcık zaten kuvvetli oyuncular. Orada yoğunluğu arttırıp, baskıyı arttırıp, ayakları da iyi, topu kapılacak toplarla bir anda 2-3 pasla ceza sahası içinde tehlike yaratabilecek, ceza sahası dışından şut çekebilecek oyuncular. Emery bu şekilde şok bir başlangıç yapmak istedi. Fena da başlamadı aslında. 11. dakikada golü yiyene kadar Paris Saint-Germain'i çıkışlarda zorladılar. Hatalar yapıldı, idare etti bir şekilde Paris bunları. Dakika 10 gibi ilk defa Paris sete yerleşti. Rakibi yarı sahasına ilk defa böyle yerleşik bir şekilde geçti. Ve dakika 11'de yine bir önde baskı yaparken Aston Villa yoğun bir şekilde Ama fazla risk aldı ve sağ tarafını açık bıraktı. Orada da Barcola vardı. Barcola'yı bu şekilde kontra atakta yakalanırsanız Barcola affetmez. Martinez'in de hatası var. Pau Torres'e bırakmadı topu. Ondan sonra seken top boşta kaldı ve golü atan sağ bek Hakimi oldu. Bu geçiş oyununda geçen hafta da anlattık. Hakimi'nin oralara gelmesi zaten hep gördüğümüz bir şey. Çünkü Hakimi aslında bir kanat bek, hücumcu bek. Aynı şekilde Nuno Mendes de öyle. Nuno Mendes de gitti ikinci golü attı. Yani Paris'in iki golünü de bek oyuncularının atması hem sağ hem sol bek burada ne kadar tehlikeli olduklarını gösteriyor. Paris birazcık skora da güvenerek yani rahat başladı maça. Topu kaptırsalar da yine aynı şekilde oyunlarını bozmadılar. Zaten yerleşmeyi ilk maçtaki gibi bir senaryoyu planlamıyorlardı. Skora da güveniyorlardı. Ama geçiş hücumuna yani ne kadar geçiş hücumunda iyi olduklarını tekrardan bize kanıtladılar. Bu kadar geniş alan bulursanız, verirseniz Paris'e affetmez. Burada da Nuno Mendes golü attı ama önde yine yoğun baskı yaparken topu kaptı ceza sahası içinde Aston Villa ama hemen kaybetti ve ardından 2-3 pasla yine golü attı ve takımın en ilerideki oyuncusu pozisyonun başından beri, Paris'in atağa çıkışından beri Nuno Mendes'ti ve golü de o attı. Bu oyuncu sol bek oyuncusu. Paris yani çok fazla güçlü yönü var. Bence en büyük artısı bu. Şampiyonlar Ligi'ni kazanabilirlerse bunun sayesinde kazanacaklar. Bahsettiğim şey şu. Geçen hafta set oyununu çok iyi oynadılar. Bu hafta geçiş hücumu örnekleri, kontra ataklar gösterdiler bize. Tempolu oyunda, temposuz oyunda her türlü iyiler. Toplu oyunda, topsuz oyunda aynı şekilde. Fizik, kuvvet yoğunluklu oyunlarda, daha rahat gevşek oyunlarda, geniş alanda, dar alanda. Yani bu takım bunların hepsinde iyi seviyede. Yani orta ya da vasat seviyede bile değil. Bazılarında elit seviyede. Bu yüzden bunu çok fazla bu takımın bir eksiği, bir gediği yok. Sadece şu konuda bir sorun olabilirdi. Bunu da skor Aston Villa lehine 3-2'ye geldiğinde gördük. Bu takım genç bir takım. Yaş ortalaması düşük. Burada o kriz anında, telaş anında nasıl tepki verecekleri önemliydi. Ve bence gerçekten bu sınavı iyi geçtiler. Yani bu maç 0-0, 1-0, 1-1 vesaire rutin bir şekilde de geçip bitebilirdi. Ve bu maç zaten geçilmiş bir tur olarak görülüyordu en başından beri, maçın başından beri.
Bu yüzden bu maçta ne kazandılar? Böyle kriz, telaş durumlarında eller ayaklar birbirine girdi. Ne yapacaklarının dersini, sınavını iyi verdiler. Şunun şurasında zaten iki yarı final maçı var. Geçerlerse de bir final, 3 maç kaldı. O arada neler oldu? Şimdi birazcık tekrar geriye dönelim. Bugün çok pek iyi performans göstermeyen, çok fazla top ezen, kaybeden Kvara, ki Kvara'ya sahipseniz bunlara da katlanacaksınız. Yani 3-5 maç çok iyi oynar, 1-2 maç yok olur gider, size zarar verir. Kvara da bugün öyle bir maç oynadı. Topu kaptırdı. Kaptırılan topta yine o 3. bölgede 4-5 oyuncunun birkaç pasla çok rahat pozisyon üretmesi sonucu Tielemans golü attı. Paris'te şöyle bir şanssızlık vardı ilk yarıda. İşte iki tane gol yediler ama aslında iyi bir performans gösterdiler. Ya bu konuda birazcık ben üzüldüm onlar adına. Tur gidiyor diye zaten düşündük 2-0 olunca ama bu golün gelmesi birazcık daha hareketlendirdi ortalığı. İkinci yarıda biraz daha lakaytlığı artan Paris daha fazla hatalar yapmaya başladı. Bu hatalar sonucunda McKean o mu kaptı tam hatırlamıyorum şimdi, yalan olmasın. Kapılan bir top sonucu orta sahanın gerisinden alıp da ceza sahasının önüne kadar çok rahat bir şekilde kilometrelerce dribling yaptıktan sonra güzel bir vuruşla 2-2 yaptı. Ve burada zaten maçın başından beri çok çok iyi olan Aston Villa taraftarı iyice çıldırdı ve takımı zaten yani itiş halinde olan takımı daha da arkadan ittirdiler. Bu arada İngiliz tribünlerinde uzun zamandır görmediğimiz derecede iyi bir görüntü vardı. Aston Villa taraftarını da aynı şekilde tebrik etmek istiyorum. Bu 2-2 olduktan sonra zaten Paris Saint-Germain iyice dağılmıştı. Mental olarak çöküş aşamasındalardı. Ne yapacağını bilemiyordu oyuncular ve kazanılan bir kornerden üretilen pozisyonda Rashford sağ açıkta çok rahat çalımlar attı. Yani Yusuf Şimşek için öyle derler denir ya. Telefon kulübesinde bile çalım atıyordu. Leblebi gibi 1-2 çalımı attı. Ondan sonra içeriye çevirdiği topta savunma oyuncusu, stoper oyuncusu Konsa'nın golü ve skor 3-2 oldu. Paris'in bundan sonraki sınavı az evvel bahsettiğim gibi zor bir sınavdı. Bu sınavda takımı çıkaran isimler: 1 Donnarumma, o da zaten tecrübe. 2 Fabian Ruiz, takımın tecrübesi, 29-30 yaşlarında bu oyuncular. Ve ben Joao Neves'i özellikle bugün çok beğendim. Yani Vitinha'nın bile önündeydi neredeyse.
Bu üç oyuncu sayesinde o krizi atlatmayı başardılar. Soğukkanlılıklarını korudu bu oyuncular. Donnarumma çok çok iyi pozisyonlar çıkardı. İşte az evvel bir tanesini bahsettim. Asensio'nun topu. Onun dışında da bir iki tane net pozisyon kurtardı. Ve dakika 66'dan sonra Ramsey, işte az evvel bahsettiğim Asensio ve 75'te de Watkins girdi. Ama bu değişiklikler Aston Villa'ya kesinlikle yaramadı. Yani artık oyuncuların da çıkması gerekiyordu muhtemelen. Aslında son 10-15 dakika kaos futboluna çevrilebilirdi. Yani bir şekilde riskleri aldı Aston Villa ama yani çok böyle istediğimiz kadar o baskıyı, yoğunluğu oluşturamadı. Ama yine de Fabian Ruiz'in etkisi hakikaten burada çok büyük. Ve Marquinhos'u da unuttum bu arada. Marquinhos da takımı yine çevirip çıkardı. Evet, Paris turu atladı. Rakibi yarın Arsenal Real Madrid ikinci maçının sonucunda belli olacak. O maçta da yani Real Madrid'in artık buradan da tur çevirmeyeceğini bekliyoruz. Ve bize bayağı keyifli bir eşleşme daha izletebilir. Arsenal Paris eşleşmesi. Arsenal çok daha farklı bir oyun anlayışıyla oynuyor Aston Villa'ya göre. Paris için hakikaten yani ilginç bir eşleşme olacak. Onun dışında bahsetmek istediğim bir şey var mı size? Oyunculardan bahsedeyim o zaman. Genel olarak Paris'ten bahsettim zaten. Joao Neves'i beğendim. Ruiz'i son 20 dakika özellikle beğendim. Dembele yine çok dolaştı. Serbest roldeydi ama yani çok da bir etki edemedi. Bekler zaten golleri attı vesaire vesaire. Aston Villa'da ise ya Rogers ben çok beğeniyorum. Yine iyi başladı. Onda da yine bir şanssızlık vardı. Ama hakikaten teknik kapasitesi, vuruş yeterliliği, efektivitesi bence gayet başarılı. Genel olarak gol ve gol katkısı, yani asist çok yapan bir oyuncu. Rashford yine farkını ortaya koydu. Bu takıma geldiğinden beri hem kendini hem takımı yükseltti. Takımın çevresini değiştirdi. Bugün yine hakikaten en uçta böyle zaman zaman da yani yalnız kalmadı ama böyle nasıl diyeyim boğuşma durumları oluyordu. Onlardan da başarılı bir şekilde çıkmasını bildi.
Ekstra başka ekleyeceğim bir şey yok. Oyuncular da bu şekilde. Evet. Sevgili değerli Gurme Spor izleyicileri, gurme analizimiz sona ermiştir. Bir dahaki maçta veya spor etkinliğinde herhangi bir müsabakada görüşebiliriz. Herkese iyi günler.